Selamlar millet. Bugün KULUNATİK diye bir adamın videolarını izleyeceğiz. Adam her şeyi yiyor. Adam her şeyi yiyor. Fırça yiyor, kürek yiyor, metal yiyor, kumdan balık yiyor, kumdan balık. Ondan sonra hamur yiyor, oyun hamuru. Bildiğimiz oyun hamurları var ya, ondan yiyor. Ama hiç yenilebilir bir şey yemiyor. Yenilmeyen şeyleri yenilebilir şey gibi gösterip onları yiyor. Ve bu şey ve adamın videoları çok izleniyormuş. Ben de bir tane çekeyim dedim. Hemen şöyle reklamımızı atlayalım. Gördüğünüz gibi bunu sakın evde denemeyin diyor. Zaten niye deneyelim? Burada koca kafalı bir abimiz var. Ve kırmızı duvar boyası ve böyle upuzun bir tane fırçamız var. O fırça neden o kadar uzun? Aha. La ocak yok, bir şey yok. Nasıl kaynamış oluyor? Duvar boyasını aldık kırmızı. Duvar boyasını içmeyeceğim herhalde. Bak her kapağı yedi. İşte anlatmak istediğim buydu. Gerçekten yiyormuş gibi ses efekti vermesi çok garip değil mi? Gerçekten yiyormuş gibi bir ses efekti veriyor. La adamın ne suçu vardı, adamın kafasına döktü. Çorba gibi içiyordu şimdi de. Çok like alıyormuş, çok fazla izleniyormuş. Enes Batur diye birisi bak döküyor bak. Enes Batur diye birisi çekmiş bu videoyu. 10 milyon izlenmiş. Bir kere daha çekmiş 2 milyon. Bir kere daha çekmiş 5 milyon. 7 milyon izlenmiş. Oo. Yalnız harbiden çok güzel görünüyor ya. Yani bu videoyu izlerken sizin canınız çekiyor yani. Lego yerken o Lego'yu o kadar fazla canınız çekiyor ki. Yemek istiyorsunuz yani. Şimdi sesi dinlemeliyiz. Spagetti gibi yiyor. Sos niyetine mi kullandı yoksa? Ana. Peynir mi o? Oh, parmesan. Parmesan mı ne? Kaşar galiba. Parmesan mı? Cheddar mı? Ama. Oh. Ya ama. Sabunu yeme. Sabun yenecek bir şey değil. Ama onun için bir yiyecek. Anne. Ha bak maydanoz niyetine şey yapıyor. Bandı. Yemiyor. Oh. Yalnız harbiden canınız çekmiyor mu? Onu o fırçayı böyle şu an fırça yesim var benim. Gerçekten fırça yesim çok var benim.
Oh, sapını da ye. Şu rendeyi de ye. Rendeyi de ye yende. Rendeyi ye rendeyi. Rendeyi yemeyeceğim. Rendeyi ye la. Bak. Ağzını sildiği peçeteyi yedi ya. Ya sen nasıl bir manyaksın Allah aşkına ya. Adam da öyle kaldı. Şimdi ne yiyecek? Şimdi de boya yiyecek. Oo bak. Bobros var orada. Bobros'un gözleri açık, elma çiziyor. Bobros. Ünlü bir ressamdır. Ünlü ressam Bobros. Lan sulu boyayı niye yiyorsun? Hemen içiyorsun. Boyalı su. Boyalı su içiyor ya. Sinek niye çizdin ki öyle? Et yiyen bitkisine mi verecek? Et yiyen bitkisi var. Onun adı da Charlie. Yani et yiyen bitkiye Charlie deyin. Bu adamın videosunda da KULUNATİK. KULUNATİK adamın adı. KULUNATİK'in sizin oğlunuz olduğunu düşünsenize. La hayvan nasıl? Ben bunu sorguluyorum. Çünkü çok saçma. Bak. Elma sesi veriyor ya. Bak. Bobros şaşkınlıkla bakıyor. Onları yersen sen iyicene pislik bir adam olmaya başladın KULUNATİK. Çok pislik, pislik bir adam oldun. Ey! Bu adam manyak. Ey! Ey! Senin ben... Nana. Bu ne lan? Adam. Ne yaptın? Onları kıtır kıtır yersen senin gıdını yerim. Onları kıtır kıtır yersen senin gıdını yerim. Oh, ses çok rahatlatıcı. Bu video inşallah 30 görüntülenmeye geçer. Ve inşallah 15 like alır. Bak, hamburger gibi yapıyor. Hamburger gibi yaptı.
Ne kadar güzel lan. Charlie'ye de sinek verdi. O ne? Anam. Okuluna yazmış bu. Bunu yine evde denemeyin diyor. Her videosuna koyuyor. Orada şaşkın bir abimiz var. Yine duvar boyası var. Ya bak onu yeme ya. Siz de sakın böyle şeyler denemeyin ha. La adamın ne suçu vardı? KULUNATİK yazarsanız çıkar YouTube'da. KULUNATİK. Ben bu adamı seri yapacağım lan. Çok izlenir. İnşallah izlenir yani. Ben bu adamı seri yapacağım yani. Bu bölümün bunlar desin artık. Bu bölümden sonra bitireceğim. Biliyorum biliyorum, birazcık kısa oldu. Ama bence değecek yani. Yine yaladı ya. Pislik. Onları kıtır kıtır yemen lazım şimdi. Oo. Ne yapıyorsun ne? Ana! Mısır gevreği gibi yaptı. O fırçayı yersen senin gıdını yerim. Oo. Tahta satı. Rahatlıyoruz, rahatlıyoruz. Rahatlıyoruz. Oo. Tavsiye ederim. KULUNATİK. KULUNATİK. İyisin ha. Lan. Lan hayvan onu nasıl sindirsin? Bu hayvana veriyor bu yiyecekleri ama. Bu hayvan nasıl hayatta kalıyor ben onu düşünüyorum. Boya sıktı bak. Boya sıkıyor. Sos niyetine yiyecek. Ha. Bulaştırdı ne yere boyayı. Adamın ne suçu vardı, ona da bulaştırmış. Hey. Sesler mükemmel ya. Sesler çok güzel. Ah. Gözünüzü... Aha manyak. Gözünüzü kapayın. Oh. KULUNATİK benmiş gibi hissediyorum. O iki şey de. Şu iki şey de. Şu iki şey de. Orada kaldı. Şu iki şey de diye. Orada bak kaldı. Heh. Onlar de. Onlar de. Oo, komple yedi. Oha, pırıl pırıl yaptı.
La elinde boya ettin. Hiç yakıştı mı sana Kulunacığım? Geğirmek yakışmadı sana. Bu bölümde de ne yiyecek? Aa, Bobros var yine. Ne yiyeceksin? Spagetti mi yiyeceksin? Yine. O ne? Bobros var yine. Mavi boya. Tamam. Boyayı yiyeceksen neden öyle sıktın? Mantık. Aa, mavi boya yapacak. Mavi boyalı su. O açtı yine duvar boyasını. Kırmızı duvar boyası. Onu içersen. Abi. Bobros. Gözleri açık bekliyor Bobros. Spagetti yapacaksın herhalde yine. Yok, peynir bu. Parmesan. Veya kaşar da olabilir. Ama büyük ihtimalle parmesandır. Mozzarella da olabilir. Ha. Yaprak gibi yaptı bak. Evet. Bobros şaşkınlıkla bakıyor bu adam ne yapıyor diye. Ana da bir şeyler var. Ana da bir şeyler var. Anne minik fırça. Abo peynirinden ver, peynirinden. Peynirinden vermezsen. Bu hayvan nasıl hayatta kalıyor ben onu sorguluyorum. Oh, yoldan çıktık, yoldan, iyice yoldan çıktık. Emdi. Buraya. Yemcukledi. Oh, yarasın. Oh, yavaş yavaş yavaş. Çubuğu yersen adam iyice sabattı. Şunu mu kullanacaksın? Şu ipi mi kullanacaksın? İpi. İpi kullan. İpi kullan. Beni duyuyor. Beni çok iyi duyuyor. Harbiden ipi kullandı lan. Oh. Tabağında sıyır, tabağını sıyır. Tabağını sıyır, tabağını. Ya sıyırmadı. Şimdi ise ne yiyecek? Şimdi kalem yiyecekmiş.
Belki de budur diyeceğiniz tatile yarın ya da yarından da yakın gitmeye karar verenlerdenseniz.
Kalem yiyecekmiş. Bu videoda kalem yiyecekmiş. Bakın kalem. Kalemlerden spagetti yapacağım herhalde. Başka bir şey yapacağım bir şey var mı bilmiyorum. Bisküvi gibi yiyebilirsin yani. Kraker gibi. Ama ben spagetti yapacağını düşünüyorum.
Sesler mükemmel. Mükemmel. Sesler çok iyi. Aa yaktı. Abi çok gerçekçi. Suyu koydu. Yeme, ağzın yanar. Ağzın yanar dedim ben sana. Ama bu sesler çok iyi. <laughs> Çok komik değil mi adam? Lan manyak. Ateşli şeyi niye yiyorsun diye bakıyor. Sesler çok iyi. Video 13 dakika olmuş. Ve yapıştırıcıyı kesiyor. Neden yapıştırıcıyı? Yapıştırıcıyı muz gibi yersen senin gıdını yerim. Senin gıdını emcuklarım. Bu iyi olacak. Oh. Çok bir şey değil mi? Aa, almış kalemleri. Çok güzel olmuş. Abi vallahi hiç yalan söyleyemeyeceğim. Şaka maka çok canım çekti. Batır. Çok canım çekti. Hiç yalan yok. Hiç yalan yok. Harbiden canım çekti. KULUNATİK bana da versene. Bana da versene be koluna. Bak Charlie'ye şapka takmış. Ne döktü şimdi de bir şey döktü. Sos döktü. Baksanıza sos döktü. Sosa ban. Güzelce göm. Oh. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Video zaten 14 dakika olmuş. Bu video 30 görüntülemeye geçerse ve 15 like alırsa yeni bir video gelecektir. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.